Merhabalar arkadaşlar. Kanalımıza, videomuza tekrardan hoş geldiniz demek istiyorum. Bugün e, sizlerle birlikte çok sevgili, çok kıymetli boğa etkili arkadaşlar için e, detaylı, kapsamlı bir yakın gelecek okuması yapmak istiyorum. Şöyle bir yirmi yirmi beş günlük vadeler, enerji alanları, nasıl frekanslar yakalanacak olduğuna bakmak istiyorum. Sizlerden tek ricam sadece odaklanmanız olacak. Odaklandığınız sürece en doğru etkiler, en iyi enerjileri alacak olduğumuzu düşünüyorum. Hemen şöyle başlayalım. İnşallah tüm boğalara şifa getirsin diyelim. Tabii ki yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese niyet ediyorum. Ee, inşallah hepinize ayrı ayrı şifalar getirsin. Tabii ki ekstra totemlemek için de beğendikten sonra yorum kısmından hype tuşuna tıklayabilirsiniz. Bu da enerjileri kitlemenizi e, sağlayacaktır. Şöyle devam edelim. Ee, şimdi sevgili boğa etkili arkadaşlar, aslında burada baktığımız zaman çok net bir mesaj alarak başlıyoruz. Sizlerin herhangi bir şekilde kendi çıkarcılığınız, kendi böyle bencilliğiniz, ben merkezciliğinizden dolayı değil. Lakin aslında baktığımızda olması gereken bu. Kendimi korumak için diyebilirsiniz, farklı bir sebepten diyebilirsiniz, uygun olan, münasip olan bu olduğu için diyebilirsiniz. Belli riskler alarak, üzülerek bir alandan ayrılma düşüncesi içerisinde olduğunuzu, bir kişiden veya tabii ki kopma düşüncesi içerisinde olduğunuzu ya da bu tarz bir düşünceyi çoktan, tabii ki kolektif bir açılım, net tarih, daha detaylı bireysel danışmanlıklar için Eftal Tarot Instagram hesabından bana ulaşabilirsiniz ama kimilerinizde de bir çoktan harekete geçirme var. Şu kart sizleri verir ve burada boğa etkili arkadaşlar. Kaldığınız yerin şartları size uymadığı için, bir şekilde bir şeylerden memnun olmadığınız, hak etmediklerinizi aldığınız için ya da basit bir şekilde de düşünürsek kısmetiniz, alacaklarınız, sizleri mutlu edecek olan alanlar farklı bir alan olduğu için riskler alarak, korkarak, kaygı duyarak, endişe içerisine girerek aslında bir dönemi, bir insanı, bir durumu geride bırakmak ve bir şekilde kendinize yeni bir hayat kurmak, yeni bir enerji alanı oluşturmak adına bir yolculuğa çıktığınızı görüyorum. O yüzden aslında burada baktığımızda sevgili boğa etkili arkadaşlara şunu söyleyeyim. Gerçekten böyle bir yolculuğa da ihtiyacınız varmış. Yani o birileri, işte bir kişi, bir şeyler, bunlar dediğimiz o alanı, o enerjiyi geride bırakmadığınız takdirde zaten hayatınıza maalesef ama maalesef mutsuzluklar, kafa karışıklıkları, iniş çıkışlar, negatiflikler, olması gereken dış enerjiler, bunlar e, maalesef gelecek veya yeterli olan ya da almanız gereken enerjiyi alamayacak bir konuma doğru geçiş yapma ihtimaliyle karşı karşıya kalacak veya yüzleşecek olabilirsiniz. Lakin e, ne olursa olsun aslında burada sevgili e, Boğa etkili arkadaşlar gerçekten alma verme dengesini korumak, eril dişil dengesini korumak ya da kendinizi başlı başına korumak adına şu an aldığınız karar çok doğru. Yani sizler gitmemişsiniz, gitmek zorunda kalmışsınız. Ve aslında baktığımızda bu gittiğiniz yer içerisinde ben şunu söyleyeyim, ya çok mutlu olacaksınız ya da demin de dedim kolektif bir açılım, o geride bıraktığınız alan öyle şeyler tecrübe edecek, öyle şeyler aslında geri planınızda yaşanacak ki, arka planda kalacak ki sizler tabii ki çok arkada bırakacaksınız. Ee, oralardan pozitif dönüşler ve oraların dönüşümleri neticesinde artık bir şeylerin tam anlamıyla oturması gibi bir döngüye tanıklık edeceksiniz diye düşünüyorum. Şimdi burada e, tabii ki bence çok önemli bir detay. E, bir şekilde dengeyi giderek sağlamışsınız ama bunun arkasında durmak, çünkü bazılarınızın gitmek istemediğini veya giderken korkuları, kaygıları olduğunu, ya hatta gözyaşları bile olabilir kılıç altılısı ile birlikte döktüğünü görüyorum. Ama ne olursa olsun bunu bir kendiniz için, karşı alanlar için, hayatınız için, yaşam e, süreciniz için bir geçiş süreci olarak ve dengeye gelme döngüsü olarak görmek büyük oranda fayda ve destek sağlayacaktır diye düşünüyorum. O yüzden e, bana kalırsa sevgili boğa etkili arkadaşlar, aslında şu an küçük bir başlangıç yapmak üzeresiniz. Ama gittiğiniz yer o kadar büyük mutluluklar ve o kadar güzel aslında iyilikleri, iyi enerjileri, sağlıklı sağlam potansiyelleri sizlere bahşedecek ki sizler bile inanamayacaksınız. Ve tabii ki hani bunun neticesinde de baktığımız zaman artık hayatınızın çok daha iyi gittiğini veya hayatınızdan artık ciddi boyutlarda keyif almaya başladığınızda yine yakından tanıklık ederek görme imkanı, görme şansına da sahip olacaksınız diye düşünüyorum. Şimdi başka neler yaşanacak derseniz hani birazdan net tarihlerle vereceğim ama bu aralar e, boğa etkili arkadaşlar kısıtlanabilir. Kısıtlı imkanlardan yararlanmak zorunda kalabilir. Hani bunlar elektrik su kesintisini verir, bu tarz teknolojik ya da sıkıntıları verir ama bunun haricinde dar boğazdan geçebilirsiniz. Parasal sıkışıklık ya da sevgi anlamında bir bencillikten e, dolayı mağdur olabilirsiniz. Yani sizlerde böyle genel bir kısıtlanma, hani herkese böyle koca koca kepçelerle verirken size hani kaşığın ucuyla, çay kaşığıyla vermek, birazcık evrende ve karşı taraf enerjilerinde bunlara tanıklık edebilirsiniz diye düşünüyorum. Bunun haricinde boğa etkili arkadaşlar bu aralar aslında baktığımızda kılıç altılısı kartıyla birlikte yine paraya ihtiyacınız olabilir. Parayla ilgili mevzular çok fazla dönebilir. Ama hani bir problem ya da sıkıntı yaşanacağını sanmıyorum.
Burada e, baktığım zaman aslında sizler için e, boğa etkili arkadaşlar bir seyahat durumu var. Bu tabii ki manevi yolculuk dediğimiz bir yerden kopma, deminden beri anlattığım durum da olabilir. Ama gerçekten kimilerinizde uzun süreli, kalıcı, geçici, kısa süreli hiç fark etmez bir lokasyon değişimi, lokasyon değişikliğine doğru da kendisini taşıma imkanıyla, enerjisiyle de karşı karşıya kalabilir. Hani bunu da açık yüreklilikle, netlikle ifade etmek istiyorum. O yüzden e, değişimler, dönüşümler, farklılaşım, başkalaşımlar ile dolu bir e, döneme doğru ya da hani bu tarz bir döngüye doğru ilerliyorsunuz. Ama baktığımda hayat e, sizler için manevi yolculuk ya da gayet aslında maddesel dünyada yapılan yolculuklarla adeta yeniden başlayacak diyelim. Hemen şöyle devam edelim. Başka neler yaşayacak sevgili boğa etkili arkadaşlar? Ay kartı, değnek şövalyesi, kupa şövalyesi ve kupa kraliçesi. Şimdi burada bir yengeç, e, akrep balık etkisi var ama sevgili boğalar, bu aralar birazcık böyle bir melankoli enerjiniz olabilir. Bir şeylere karşı hevesiniz azalabilir. Sanıyorum geçenlerde de yine boğalarda böyle bir mesaj almıştık. Bir şekilde böyle soyutlanma isteğiniz olabilir. Karamsar olabilirsiniz. Yani e, belirsizlikler olabilir. Muğlak durumları. Onlar yine aslında sizlerin hayatına çalkantı getirebilir. Şimdi bunun haricinde yine bence çok önemli bir detay. Bu aralar sizleri hep böyle anılar, geçmiş, geçmişe özlem, çocuklar, işte çocukluk mevzuları, nostalji, birazcık bunlar sarabilir. Dinlediğiniz şarkılar, gördüğünüz olaylar, biraz bunlara tanıklık edebilirsiniz. Bir de diyorum ya, çocukluk, çocukluktan gelen travmalar, iyi şeyler, kötü şeyler, çocukluktan eskiden gelen tanıdıklar, hep böyle geçmiş ve çocukluk temaları söz konusu olacak. Tabii ki evlatları olan ya da küçük işte çevresinde insanlar olan çocuklarla ilgili mevzularda yine sevgili boğaların ana merkez gündeminde yer alabilir diye düşünüyorum. Şimdi bunun haricinde sevgili e, boğa etkili arkadaşlar bir de şöyle bir e, durum olacak. Sizler için e, ikiye ayrılma, ikilemde olma durumu çok net gözüküyor. Hani iki şeyin arasında kalma, ne yöne gideceğini belirleyememe. Bu kalp, beyin, akıl, mantık, sağlık işte vesaire vesaire herhangi bir şey olabilir. Ama genel hatlarıyla ikilemler, enerjiler içerisinde de olabilirsiniz diye düşünüyorum. Bu aralar aslında baktığımızda birazcık çevrenizdeki kişilere karşı da alıngan olabilirsiniz. Ve buna ek olarak da sevgili boğa etkili arkadaşlar, çevrenizde sizlere küsen, alınan insanlar, bu kişiler yine aslında olabilir. Hani ona karşı da sizleri uyarmak istiyorum. Bir de şundan bahsedeceğim. Bu aralar sevgili boğalara bir yardım, bir destek, ilahi yardım deyince maddi algılanmasın. Manevi maddi bir yardım, destek. Ya böyle yengeç, akrep, balık etkili bir kadından gelecek ya da yengeç, akrep, balık etkili olmasa bile anaç, merhametli, empat yaklaşan, empatik davranabilen Empatisi çok güçlü. Bir kişiden de yine beklemediğiniz bir destek alabilirsiniz. Şöyle devam edelim. Kılıç beşlisi, Joker kartı ve İmparator kartına Kılıç Kraliçesi, İkizler Kova Terazi etkisi de çıktı. Şimdi burada içerisinde bulunduğunuz süreç sizleri alıp bir noktadan bir noktaya götürürken bakış açınızı, hayatı ele alış tarzınızı, yorumlamalarınızı, ne yapmalıyım, ne yöne gitmeliyim, nasıl bir değişim yaşamalıyım, hepsini aslında kafanızdan geçirmenizi sağlayacak ama bu dönem çok düşüneceksiniz. Kafanızda hep hesaplamalar olacak. Şunu hak ettim mi, şöyle mi yapsaydım, şu şöyle mi, bu böyle mi? Ama aslında Joker kartıyla şunu söyleyeyim. Yeni bir gün doğuyor. Yeni bir döneme doğru geçiş yapıyorsunuz ve bu dönem aslında sizleri değiştirirken öğrendiklerinizi, edindiğiniz tecrübelerinizi ve geçmişinizi doğru bir şekilde kullandığınız takdirde hayatınıza bereket, bolluk, maddi manevi güzellik bunları da getirecek gibi gözüküyor. Bir de boğa etkili arkadaşlar bu aralar şunu söyleyeyim. Ee, gittiğiniz yerlerde şeytan tüyü derler ya, yanlış anlamayın. Enerjiniz çok yüksek olacak, dikkat çekeceksiniz. Karşı cinslerin olabilir, karşı enerji alanlarını diyelim daha doğru olsun. Ya da e, hani fırsatlısınız, yani elinizde bir bolluk, bereket enerjisi de var. Hani girdiğiniz mağazalar kalabalıklaşır, bir ürün alırsınız, ürün patlar, işte bir şeyler yaparsınız, şanslısınız. Yani bunun da farkında ve dikkat çekici enerjinizin farkında olmak şart. Şimdi bilenler bilir, ben her zaman net olmak ve tarih vermekten yanayım. Tabii ki Eftal Tarot YouTube kanalının akabinde Instagram hesabımdan da bana ulaşabilirsiniz. Aynı isimle net tarihli, detaylı bireysel danışmanlıklar almak adına. Ama burada tüm bu süreç en geç aslında otuz Ekim. Çok da uzak bir vade değil, günler çok hızlı geçiyor. otuz Ekim tarihine kadar sizleri bulacaktır diye düşünüyorum. Hemen şöyle farklı bir desteğe geçelim. Vade ihtimali de paylaştıktan sonra, bu arada biraz rahatsızım, sürçülisan ediyorsam da affola, tam toparlayamadım, hala izleri kaldı. Bakalım bu kartlarda ne diyecek, sizler de sağlığınıza dikkat edin. O mesajı da verelim. Çok güzel, yani bomba bir mesaj aldık. Enerjinize sağlık, içe dönüş, içindeki sırlarını ve hayatının gayesini keşfetme, gittiği bütün yolların kendinden geçtiğini fark etme. Bir yere varmak istediğinde doğru yere, yani kendine uğrama. Tüm aslında sürecin e, cilvesi budur. Her şeyin en hayırlısı sizde. Yani kendinizin farkında, kendi enerjinizin, o enerji alanınızın bilincinde bir şekilde nereye gittiğinizi, nereye yolculuk ettiğinizi bilerek ilerlediğiniz takdirde mutluluk kapınızı çalacak diye düşünüyorum.
Ee, önemli bir kart, kasırga kartı, sıkıntılı süreçler, kaos yaratacak durumlar, can sıkıcı gelişmeler. Yani ne fırtınalar <laughs> gördüm denir ya, ben ne yangınlar gördüm denir ya. Tam olarak onu yaşamışsınız. Ama bundan sonrası birazcık daha yavaş yavaş, hani parça parça da olsa artık oturacak, rahat hissettirecek ve kendinizi mutlu hissetmeniz yönünde de sizleri destekleyecek diye düşünüyorum. Sevgili boğa etkili arkadaşlar. Korku kartı bir gerçeğin açığa çıkması veya tehlikeli bir duruma karşı duyulan endişe, kaygılı olma, tedirginlik, kaybetme korkusu. Endişeleriniz, korkularınız, kaygılarınız ya da ne yapmalıyım, ne yöne gitmeliyim diyorum ya, hep bir hesaplamalarınız olacak. Ama evren sizleri en doğru yere götürecek demek istiyorum. Şöyle konuşma kartlarından alacağım. Ee, bu kartlar aklınızdaki kişilerden sizlere, sizlerden aklınızdaki kişilere mesajlar ileten, götüren kartlardır. Ya da yine aslında evrenden size, sizden evrene mesaj, net cümle ileten kartlar olabilir. Şöyle üç tane seçeceğim. Birinci kartımız, ikinci kartımız, hemen bir tane daha alalım. Üçüncü kartımız. Üçüne de niyet edebilirsiniz ya da sadece ben hani bir tanesini seçmek istiyorum derseniz bir tane de seçebilirsiniz. Ama sizden ricam lütfen yorumlarda yazalım. Biri seçiyorum Eftal Hanım, ikiyi seçiyorum, iki ile üçü seçiyorum, hepsine niyet ediyorum derseniz daha hayırlı olacaktır. Daha büyük faydalar sağlayacaktır diye düşünüyorum. Şöyle sevgili boğaları kartlarla baş başa bırakalım. Sonrasında kartların mesajlarını birlikte okuyalım. Bakalım kartlar bizlere ne diyecek. Şimdiden şifa olsun. En güzel enerjilerle diyelim. Birinci kartı seçen sevgili boğa etkili arkadaşlar. Bir bahane bulup seni arayacağım. Beklediğim tepkileri vermezsin diye çok korkuyorum. Değişeceksiniz. Tepkileriniz, tavrınız, tarzınız ve bu herkes tarafından da görülecek, takdir edilecek. İkinci kartı seçen sevgili boğa etkili arkadaşlar. Sana bir yabancı gibi bakarken içim acıyor. Ama biliyorum ki bizden olmaz. En doğrusu senden uzak durmak. Sizlerin bir mesajı olabilir. Ya da karşı tarafların aslında şu an içerisinde bulunduğu kargaşada, keşmekeşte verdiği bir mesajda yine olma ihtimali var. Son kartımız affedilmeyecek hatalar yaptım. Beni affetmeni o kadar çok istiyorum ki af dilenecek, peşinizden gelinecek. Bunlara da hazır olun. Yorum yapan, beğenen, kanala abone olan herkese şifa olsun.